Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ünal. Bugün sizlere bilgisayarınızın tüm özelliklerini gösteren Speccy programını göstereceğim. Sizin bilgisayarınızdaki bütün her şeyi söyler ve doğru söyler. Yalan veya sallama falan bir şey yoktur. Mesela direkt ana sayfa olarak yani özet geçmiş burada özellikleri. Bu sitemizin bilgileri yani. Windows 10 Pro 64 bit. Bu işlemciniz oluyor, CPU. Bakın 42 derece sıcaklık diyor. RAM'iniz mesela RAM alacaksınız diyelim, RAM ekleyeceksiniz. Benim DDR2 RAM almam lazım. Sizin DDR3'tür, DDR3 RAM almanız lazımdır. Bu işte sizin anakartınız. Bu sizin monitörünüz üstteki olan. Bu alttaki de sizin ekran kartınızın modeli. Hard diskiniz sıcaklığı. Bu da anakartın sıcaklığı. Yani ana ekran olarak bu. Ses kartı falan da burada yazıyor zaten. Ondan sonra detaylara inmek istiyorsanız yandan mesela işlemciye giriyorsunuz, CPU'ya. Burada 4 çekirdeğinin falan söylüyor mesela. Fanın ne kadar hızlı döndüğünü, özelliklerini. Yani detaylıca inceleyebiliyorsunuz. RAM olarak. Mesela anakartında 4 tane RAM yuvası var. 2 tanesi dolu, onu söylemiş. Bütün her şeyini burada yine detaylı incelemiş. Yani genel olarak böyle bir program. İşinize yarar. Bazı oyunların sistem gereksinimlerine bakmak için veya neyin uyumlu olup olmadığını anlamak için çok güzel bir programdır. Sıcaklıkları görmek için de bilgisayarınızı mesela siz işlemcisini veya ekran kartını buradan falan bakabilirsiniz ama burada size detaylıca göstermez sıcaklığına kadar. Yani bu program gerçekten işe yarar bir program. Yorumlara koyarım indirme linkini. Bu kadar yani. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sorularınız veya görüşlerinizi yorum olarak bildirin. Kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.